Herkese merhaba arkadaşlar. Size bugün başımdan geçen bir olay anlatacağım. Biraz da gribim, sesim biraz böyle kötü. Kusura bakmayın. Geçenlerde tam burada trafik vardı. Ben de bekliyordum tabii, her, her motorcu iki arabanın arasında bekliyor. Ben de öyle normal bekliyordum tam burada. Adamın biri geldi üstüme çıktı. Kaçıncı vitesteyiz ya? Konuşurken biraz şey oluyor. Dururken dururken <coughs> pardon. Adamın biri geldi üstüme çıktı. Sığır telefonuyla mı oynuyordu, ne yapıyordu? Bilmiyorum. Ee, arka sol sinyalimle arka sol sinyalim kırıldı daha doğrusu. İşte fotoğrafını da çekmedim ben kaza anının. İşte ileri çektik motoru, arabayı, adam geldi. Dedi kardeşim işte acil gitmem lazım, cenazem var falan filan. Bana numarasını verdi. İşte ya dedi, kimliğini gösterdi, kaça, kaçmayız falan filan bilmem ne, işte ayak yaptı. At hırsızının tekiydi. Ben de iyi niyetten dolayı inandım yani adama. Ondan sonra tamam abi dedim, yarın burada buluşuruz dedi. İşte neyse masrafın sanayiye gideriz hallederiz falan cart curt. Ondan sonra adam ertesi gün aradım. Ya kardeşim dedi, işte bizim cenaze işlerinden dolayı karşıya gittim falan filan bilmem ne. Ondan sonra adam üç beş gün sonra bir daha aradım. İşte şirket arabasıymış zaten. Ha, olayın başını anlatayım. Ya dedi bu şirket arabası falan dedi, bilmem ne dedi. Bir şey olmaz dedi, plakayı al dedi, işte nedir, kaçmayız dedi. Bir sürü şey yani, adama inandık biz de. Bir sinyal diye. Ondan sonra işte adam üç beş gün sonra falan aradım. Haber yok, Manisa'ya mı gitmiş, bir yere gitmiş. İşte işle ilgili falan dedi. Oraya gittim dedi şirket arabasıyla. Şudur budur bilmem ne.
üç hafta geçti, beş hafta geçti, bir ay geçti, iki ay geçti. Adam sürekli bana söylüyor işte kardeşim asgari ücretle çalışıyorum, şudur budur bilmem ne. Sallıyor yani beni. Arkadaşa söyledim, senin hesap numaranı verdim, o sana para gönderecek. Bilmem ne falan, adam kayıp. Siz siz olun. Siz siz olun, ben böyle hata yaptım bir kere. Kaza anının kesinlikle ve kesinlikle fotoğrafını çekin. Plakayı alın. İşte ne bileyim adamın arabasının ruhsatının fotoğraflarını çekin. Hani acil bir işi varsa, gidecekse ya da sizin acil bir işiniz varsa. Bilmiyorum artık. Yani <coughs> kendinizi garantiye alın. Ondan sonra salın gitsin. Ben adama güvendim. İşte fotoğrafını da çekmedik, şey yapmadık. Polise falan söyledim ama yani ondan bir cacık çıkmaz dediler. İşte ta savcılığa falan gideceksin dediler. İşte oradan nedir onun adı? Mahkemeye verecekmişim de falan da filan da yani. Bir sürü iş, ölme eşeğim ölme. Yani böyle bu bana bir ders oldu. Bir dahaki sefer İnşallah olmaz tabi de. Temkinli olmak lazım. Adama uyuz oldum ya. Lan oğlum hesabını yapma bari, ödeyemeyeceğim falan de bir şey de de yani. Sahtekarlık yapma lan. Yani durumunu açıklasa, izah etse sanki yakasına yapışacağız yani. Hayır, tutanak da tutturmuyor yani. Konu da o. Ya parasını veririz falan filan bilmem ne. Tutanak tutsa sanki cebinden beş kuruş para çıkacak yani. Sigorta ödeyecek zaten. Ama öyle oldu işte. Velhasıl kelam.
Ben yaptırdım. Ee, arka sinyal ve bu Superlight'larda sinyalleri tutan bir tane beyaz nikelaj var. Yani stop lambasını tutan ayrı, e, nedir? Sinyalleri tutan aparat ayrı. O aparatı tam iki aydan fazla aradım. Yok, piyasada yok. Küba'nın parçalarında sıkıntı var, bazı parçalarında yani. İnternetten motosiklet sepeti nokta com diye bir siteden buldum. Bu arka stop bağlantı aparatı diye geçiyor. Oradan buldum. Bir kere dedim işte yani elimizde yok dediler. üç aydır gelmedi falan. Getirttireceğiz. Ya dedim ben bir tane hani ayırttırmak istiyorum. Gelince arayın, haber verin. Ona göre alalım yani, neyse. Onlar da geri dönüş yapmadılar. Bir, bir ay falan da öyle geçti. Ya bir üç ay falan sürdü galiba. Bir ay falan da öyle geçti. Sonra bir daha aradım. Tam aradığım gün dedi ertesi gün kargo gelecek. Aa, şeyler gelecek. Parçalar gelecek. Yarın tekrar arayın. Hemen sipariş verelim, ayırttıralım, sipariş verelim, kargoya verelim diye. Öyle kargoya verdik. Ne yapıyorsun? Telefonla oynuyor. Öyle kargoya verdik işte. Onlar verdiler ya. Ne kargoya verdi ki? Kargoya verdiler. Aparat geldi öyle, söktük. Kendimiz taktık yani. Basit bir şeydi zaten. Yetkili bayileri falan arıyorum bu parça için. Kimse ilgilenmiyor. Bu servislere de uyuz oluyorum ben ya. Vallahi usta milletinin eline düşmeyeceksin yani. İnsanla hiçbir şekilde ilgilenmiyorlar. Hele bir gün gittik, cumartesi miydi? Bir şeydi ya. Tam hatırlamıyorum. Gittik işte, araba için gitmiştik ama hani motor için değil. Araba için gitmiştik. Cumartesi falandı galiba. Adam dedi ki ya ben denize gideceğim işte şu an, şimdi yapamam arabayı dedi.
Ulan iş gelmiş sana, yap da paranı alsana. Her neyse ya, enteresan şeyler bunlar. Oo, kaydı. Bu Superlight'ın tekerleklerinden nefret ediyorum. Tekerlekler çok kötü ya. Tekerleklere hiç güvenmiyorum ben. Acayip bir şey. Nasıl diyeyim ki? Hop. Oh, motor gibisi yok ya. Motor gibisi yok. Ters şeritmiş burası ama. Hoppala. Şuraya bırakalım motoru. Arkadaşa geldim.